Şeriflerine hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ezvaç, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, dini mübinim, İslam'a hizmetkar olmuş ve ahirete irtihal etmiş olan bütün mümin ve müminatların ruhlarını hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Haseten hasıl olan sevabı, Peygamberlerin ilki Hazreti Adem aleyhisselam, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunlar ve bunlar arasında her ne kadar peygamberler, evliyalar, enbiyalar, şehitler gelmiş geçmiş ise bir cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Haseten hasıl olan sevabı, şu anda burada bulunmamıza, burada toplanmamıza, Kur'an okunmasına, ikramlar yapılmasına vesile olan Erdem kardeşimizin ruhuna hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Erdem kardeşimizin ve cümle ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Geride kalan ailelerine sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Haseten hasıl olan sevabı, uzaktan yakından bu toplantıya, bu merasime iştirak eden bütün kardeşlerimizin, duamıza amin diyen şu bütün kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diye ölüme dikkatimizi çekiyorsun. Bizler de bu dünyadan ahirete göç ederken son nefesimizde kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile çene kapayıp ruh teslim edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Rabbena.